Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yılı çapkının yeni bölümünde Defne sayesinde Ferit kendisiyle yüzleşecek ama tabii ki yine de akıllanmayacaktır. Ferit ile Pilin tekrardan birlikte olacaktır. Ferit hem Pilin'in hem de Sira'nın kendine ait olmasını istemektedir. Bu nedenle Pilin kendi hayatına bakmasını asla müsaade etmezken Sira'na e da karışmaya devam edecek. Sira'nın in Ferit'e inat ve Son söylediği sözlere inat Efe'nin teklifini kabul edecektir. Bu işi onu giderek daha da güçlü ve ayakları üzerinde durması sağlayacaktır. Kazım ilk defa Sira'nın arkasında duracaktır. Öte yandan Abidin ile Suna arasında da bu bölümde çok güzel gelişmeler yaşanacaktır ve onların sahnesi giderek çoğalacaktır. Sizler de görüştüğünüz yorumlarda bilgiyi unutmayın videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın kendinize iyi bakın.